Evet sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 12-18 Şubat arasında sevgili koçları neler bekliyor? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili koçlar için ilk kartımızla başlayalım. Sevgili koçlar, kılıçların yedilisi. Kılıçların yedilisi de bu dönem birazcık böyle nasıl diyeyim, eşyalarınıza vesaire dikkat edin. Bu dönem bir takım şeyler kaybedebilirsiniz. Artı ortaklar için bu dönem arada gizlenen bir şeyler olduğunu ve bunların gün yüzüne çıkacağını, bazı itiraflarla karşılaşabileceğinizi sembolize eder aynı zamanda ve aldatmayı hem gerçek anlamda ilişki anlamında aldatmayı sembolize eder, aldatılmayı sembolize eder ve diğer yandan da dolandırıcılık. Yani bu dönem telefon, online konularında herhangi bir yere ödeme yaparken veya herhangi bir kontrat yaparken çok dikkat etmeniz gerektiği konusunda uyarır bu kart bizi. Dolandırılma üzerine çok dikkatli ol der bu dönemde. Aynı zamanda bu kart der ki bu dönem herhangi bir planın varsa lütfen ve lütfen sevgili koç çeneni kapalı tut, kimseye hiçbir şey anlatma der. Ne diyebiliriz başka? İlişki konusunda da der ki eğer ayrılık düşünüyorsan sessizce ayrıl der. Herhangi bir böyle kavga gürültü olmadan sakin sessizce ayrıl der. Ve bazı koçlar için bu dönem ghosting'e uğrayabilirsiniz. Nedir bu? Zamanımızda çok popüler artık biliyorsunuz. Ghosting ve love bombing. Love bombing işte arkadaşlar sizi böyle işte aşkım, canım, arılar, böcekler hop gökyüzüne çıkartıp sonra bir anda birileri hayatınızdan çıkıp ortadan kaybolabilir bu dönemde veya siz tam tersi böyle bir şey yapabilirsiniz bu dönem. Ve diyor ki bu dönem sevgili koçlar için birazcık daha taktiksel ve stratejik davranmanız gerektiği bazı konular hususunda uyarır bu kart bize aynı zamanda. Ve bir takım şeyleri de artık yeniden düşünmenin zamanının geldiğini de sembolize eder aynı zamanda kılıçların yedilisi. İkinci kartımız sevgili koçlar için. Sevgili koçlar, güçlü arkanların Çoğu eski Master Taroloğa göre en iyi kartı. Dünya kartı sizlerle nedir? Hayatınızdaki bir sonraki level, zafer. Her şeyin zaferle sonuçlanması, ne olursa olsun. Ve bir takım şeylerin artık bu dönem sonuca kavuşacağını sembolize eder bu kart. Nedir işte? Bir takım şeyleri yerine getirme, evlilik, terfi, vatandaşlık. Eğer vatandaşlıkla alakalı bir takım girişimleriniz varsa olumlu sonuçlanabileceği bu dönem gönül rahatlığıyla başvurabileceğinizi sembolize eder aynı zamanda. Fakat bunların hepsi güzel ama bu kart bir konuda da bizi uyarır sevgili koçlar. Der ki tamam, bunlar oluşacak hayatında ama oluşmadan önce her şey bu kadar kolay değil sevgili koç der. Şu sorunun cevabını kendine dürüst ol ve ver. Yani kimseye karşı dürüst olmana gerek yok. Sadece ve sadece kendine dürüst ol ve bu cevabı bana ver der. Bitirmeli mi? Başlamalı mı? Bu sorunun cevabını istiyorum der. Sizden dünya kartı sevgili koçlar. Hadi bakalım son kartımız sevgili koçlar için. Bitirseniz de başlasanız da ne olacak ki sevgili koçlar? Her halükarda dostluk, bağlantı, kutlama, parti yapıyorsunuz. Yani bir takım şeylerin bu dönem güzel oluşacak. Yani bu evlilik hazırlığı olabilir, evlilik teklifi olabilir veyahut işte diplomadır, herhangi bir konuda diplomadır. Yani hani dil öğrenimi görüyorsunuzdur ve başarıyla bitirirsiniz, başarıyla sonuçlandırırsınız veyahut işte herhangi bir sınava gireceksinizdir ve bu sınavın sonucunu bekliyorsunuzdur. Sınavın sonucunun olumlu olacağını, bunda da arkadaşlar vize ile alakalı bir takım ilişkileriniz, bir takım girişimleriniz vardır ve bir vizenizi alacağınızı, aynı zamanda bu kart da arkadaşlar kupaların üçlüsü gene aynı zamanda vatandaşlığı sembolize eder. Herhangi bir konuda, herhangi bir ülke hakkında bir vatandaşlık planınız varsa bunun gerçekleşeceğini sembolize eder. Düğün hazırlığını sembolize eder. İlişkide bir sonraki adımı sembolize eder sevgili koçlar. Ve birazcık da bu aralar dedikodu da yapabilirsiniz sevgili koçlar. Dedikoduyu da sembolize eder aynı zamanda ve mutluluğu sembolize eder. Güzel bir ortaklığı sembolize eder iş konusunda, iş dünyasında arkadaşlar. İlişki konusunda da one night stand, yani tek gecelik ilişkiyi sembolize eder. Bu nedir?
Siz yapabilirsiniz one night stand veyahut da partneriniz tarafından böyle bir aldatılmayla karşı karşıya kalabilirsiniz one night stand olarak diyor sevgili koçlar için. Evet sevgili koçlar, sizler için 12-18 Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Şubat ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.